Duydum ki gidiyormuşsun oğlum.
Gitmem gerekiyor baba.
Madem gideceksin, sana bir şey anlatayım, öyle git.
Baba vaktim yok.
Vakit mi istiyorsun? Bak, sana vakit isteyen kartalın hikayesini anlatayım. Kartal türlerinden biri, diğerlerine nazaran çok uzun yaşarmış. Bir insan gibi seksen yıl yaşayanları bile varmış. Çünkü bu kartal türünün gözleri çok keskin, tüyleri hızlı uçması için yumuşacık, pençeleri ve gagası öldürücüymüş. otuz beş yaşına geldiğinde gagası eski keskinliğini kaybeder, pençeleri avını tutamayacak kadar güçsüzleşir, tüyleri sertleşerek hızını kaybedermiş. Haliyle gözlerinin keskinliği de bir işe yaramazmış.
Benim gibi yani baba. Gözlerim görüyor ama o kadar.
Senin gibi yol ayrımına gelirmiş kartal. Ya avlanamayacağı için ölecek ya da zor bir yenilenme sürecine girecek. Bu yenilenme zor, sancılı, acılı. Kartal yuvasında adeta inzivaya çekilir. Önce taşlara vura vura gagasını parçalarmış. Eski gaganın yerine yeni gaganın çıkması uzun bir süre. Açlığa dayanmak da cabası. Yeni gaga çıktıktan sonra pençesini, tırnaklarını sökermiş. Yeni pençelerin çıkması bir süre. Çıkan tırnaklarıyla tek tek tüylerini yolarmış. Yeni tüylerin çıkmasıyla da kırk yaşında ömrüne yeni ömür katıp eskisinden bile daha süratli, daha çevik, daha avcı olurmuş. İnsanlar da böyledir. Kartal gibi yenilenmeye ihtiyaçları var. Ama ya yenilenmeye vakit ayırmazlar ya da bu sabrı göstermezler. Eskisi kadar güçlü Polat olmak mı istiyorsun? O zaman iyileşmene izin vereceksin. Şimdi gideceksen git. Ama ne eski avlar av, ne sen eski avcısın. Bunu unutma.